Yapı sektörünün en büyük buluşma noktası 36. Yapı Fuarı'nda Schüco Türkiye standını ziyaret ettik. İlhan Bey, küresel Schüco ağı içerisinde Schüco Türkiye'nin yeri nedir?
Geçtiğimiz yıl itibariyle Schüco Türkiye çok farklı bir öneme sahip olmaya başladı. Schüco Almanya çatısı altında. Coğrafi olarak normalde Schüco kendi çatısı altında her ülkeyi ayrı profesyonel yönetirken Türkiye'ye bir ayrıcalık verdi ve Türkiye'nin yönetimine birden fazla ülkeyi verdi. Önce bunun sayısı 2 idi, sonra 3'tü, şimdi 8'e kadar arttı. Yani şunu söyleyebilirim, Avrupa Birliği sınırından Çin setine kadarki ülkelerin kontrol ve yönetimi direkt olarak bizdedir diyebilirim.
Bu yıl 36.sı düzenlenen Yapı Fuarı'nda Schüco Türkiye hangi ürünleriyle ön plana çıkmayı hedefliyor?
Biz sloganlarımıza dikkat ettiyseniz çevre ve yeşil üzerine odaklandık. Bunun anlamı nedir? Hani durup dururken çevre ve yeşil değil. Gerçekten ısı yalıtımı sağlayan, iç ortamdaki sıcaklığı veya soğukluğu mümkün olduğunca yalıtımla onu izole eden ve gereksiz yakıt masraflarını ortadan kaldıran yalıtımlı sistemler üzerine çalışıyoruz. Bu fuarda özellikle o konulara odaklandık ve tabii görsel efektleri yüksek olan ürünler. Görsel efektler yalıtım değerleri dışında da tabii ki fonksiyon ve uzun süreli kullanım önemli. Geri dönüşüm önemli. Bizden alınan herhangi bir ürün 10 yıl, 15 yılın üzerindeki kullanım maksatlı yapılarda özellikle kullanılmasını düşündüğümüz ürünlerdir.
Schüco Türkiye'nin enerji verimliliği konusunda uzman olduğunu söyleyebiliriz. Aslında bu konuda öncü bir şirkette. Son zamanlarda tüm şirketler de bu konuya artık eğilmeye başladılar ve önem veriyorlar. Siz bu sürecin öncüsü olarak gelişimi konusunda neler söylersiniz ve şirketiniz olarak bu başlattığınız adımda nasıl ilerlemeyi hedefliyorsunuz?
Elbette biz ısı yalıtım konusuna çok önceden önem vermeye başladık. Bu konuda Ar-Ge yaptık, geliştirdik sistemlerimizi. Kendi test merkezimiz vardır. Bu test merkezimiz aynı zamanda kendine ayrı bağımsız bir test merkezi. Böyle bir yatırım biz Türkiye'de de yaptık. Türkiye'deki sistemlerimiz için de aynı şeyi yapmayı düşünüyoruz. Hatta biz ısı yalıtımının ötesinde artık ısı yalıtımını sağlayan alüminyum profillerin ve cephe sistemlerinin içerisindeki parçaları şeker kamışından üretir hale bile geldik. Yani çevreye bu kadar duyarlı olmak adına atılmış bir sürü adım var. Tabii ki fiyatlarımızın biraz yükselmesine sebep oluyor böyle Ar-Ge ve bir takım yatırım çalışmaları, böyle düşünceler. Ama biz onları göğüslemeye hazırız. Ve üreticinin, tüketicinin de buna duyarlı olacağını biliyoruz biz zaten.
Schüco Türkiye olarak yurt içinde ve yurt dışında yeni ofisler açma adımlarınız oldu. Biraz bu konuda detay alabilir miyiz sizden?
Tabii özellikle biz biraz daha lokalize olma yönünde ciddi adımlar attık. Daha geçen sene yapılmış bir takım bilgilendirmeler ve basın açıklamalarından da takip etmişsinizdir. Biraz daha Anadolu'ya yayıldık. Kayseri'de yeni bir ofis açtık. Kuzey Irak'ta tekrar bir ofis açmak için bir takım faaliyetlerimiz var. Ve diğer doğu ülkelerde de ciddi bu takım çalışmalarımız başladı. Özbekistan'da bir yerel ofisimizi açtık. İlerlemeye devam ediyoruz.
Schüco Türkiye için 2012 nasıl geçti? Şirket yurt içinde ve yurt dışında hedeflediği büyümeyi yakalayabildi mi? 2013 için hedefleriniz nelerdir?
Evet, 2012'nin ilk yarısı çok zor geçmişti. Ancak ardından biz planlarımızı yakaladık. 2013 ile ilgili bir takım öngörülerimiz vardı. Yaklaşık %20, %22'lik bir büyüme hedeflemiştik. Onu da şimdi yılın ilk 6 ayında aşağı yukarı yakalayabileceğimizi görüyoruz. Hazır yaptığımız bazı ön çalışmalar, istatistiki çalışmalar neticesinde durum iyi. Durum iyi. Türkiye'de inşaat sektörü oldukça iyi şekilde devam ediyor.
Söz buraya gelmişken aslında sektörün genel bir değerlendirmesini de yapalım isterim. 2012'de aslında beklenen gibi olduğu söylenilemez büyüme rakamlarının. 2013 için siz neler söylersiniz?
Aslında 2013 daha zor bir yıldı ama 2013 ile ilgili planlarımızı biz çok doğru ve yerinde yapmıştık. Büyüme yüzdelerimizi düşürmeden biz bu planları yaptık. Ben bir sıkıntı, bir sakınca görmüyorum. Bilakis yani sektör oldukça iyi, çevre ülkelerle ilişkileri iyi. Bir sıkıntı görmüyorum. İnşallah daha iyi olacak.